Günaydın. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size harika bir manzarayla videoma başlıyorum arkadaşlar. Neredeyim? Şu an Fethiye Yacht Classic Otel'deyiz. Bugün oteldeki 3. günümüz. Açıkçası çok memnun kaldık arkadaşlar biz otelden. Havuz bölümü, restorantı, odaları vesaire inanılmaz keyifli bir tatildi bizim için. Sizler için de zaten otelde de çekim yaptım. Özellikle Mori Restoran yani inanılmaz güzeldi. Hani Yacht Classic Otel'de kalmayıp Mori Restorant'ını da kullanabilirsiniz. Balıklar ve karette karettalar eşliğinde çok güzel bir akşam yemeği yiyorsunuz. İnanılmaz keyifliydi. Fiyat olarak da normaldi fiyatları da. Bu şekilde. O zaman haydi oteli beraber gezelim. Hoşça kalın. Sıfıra iniyoruz. Spa bölümünden çıkar çıkmaz bizi bir havuz bölümü ve Mori Restoran karşılıyor. Bu arkamda görmüş olduğunuz alan da sadece yetişkinler için ayrılmış olan bir havuz bölümü. Otel gerçekten çok temiz ve biz geldiğimizde yani ve aşırı bir kalabalığı yok otelin. Buradan da diğer havuzlu bölümlere geçiş yapılıyor. Dediğim gibi burası Mori Restoran. Kahvaltımızı da burada yapacağız. Bu bölümde tamamen çocuk ve ailelere ayrılmış olan bir bölüm. Bir diğer havuz alanı da bu şekilde. Çocuk havuzunun
Ama bebek gibi.
Şimdi biz Mori Restorant'ta kahvaltımızı yapacağız.
Şimdi burası
Ben bir masaya ayarlayıp geleyim.
Kartal ve geldim.
Olur. Ha?
Bak yine kavga başlıyor.
Hadi canım.
Yine kavga başlıyor.
Nerede?
Yine kavga başlıyor. Kocaman bir ekmek attılar. Yine kavga başlıyor.
Evet, balıklara bak Meyra.
Yine orada kavga başlıyor.
Şimdi deniz kısmını göstereceğim arkadaşlar. Küçük bir koy. Bu şekilde. Ha, suyu böyle çok su doldurulmuş sanırım buraya. Hani çok temiz. Yani çok da temiz değil ama sabah yani erken saatlerde çok güzel oluyordu. Yani küçük bir koyu da var. Akşam yemeği için bence çok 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 güzel. Bakar mısın?
Meyra dikkatli ol, ses çıkartırlarsa korkma, tamam mı?
Balıkları ellerimizle besliyoruz değil mi Meyra?
Evet ama uzaktan.
Gidiyor, gördün mü?
Evet.
Evet olsun.
Şimdi çok güzel manzaraya sahip bir yere geldik.
Buradan bizim oteller, bütün gemiler görünüyor.
Değil mi? Bizim oteldeki tüm gemiler görünüyor.
Bu kadar gemi olduğunu bilmiyorum.
Burası tam olarak neresi acaba ya? Biraz önceki manzara Seyir Tepesi değil mi? Adı Aşıklar Tepesi. Şimdi Kayaköy'e doğru yola çıkıyoruz. Aşıklar Tepesi'nden sonra 7 dakika yol gösteriyor. Evet.
Çok dinlene dinlene geleceğiz.
Kayaköy'üne geldik. Buraya gelirken mutlaka bizim gibi böyle terlikle gelmeyin. Spor ayakkabınızı giyin, değil mi?
Bence de.
Girişi 10 TL. Onun dışında oh, çok yoruldum.
Müze kartı varsa bedava.
Aynen, müze kartında bedava.
Bir sürü şey var, taş var.
Ama bakın.
Çok zor yürünüyor.
Evet.
Aynen.
Ya bak evde.
Aa.
Hep kaleden ev var. Neden kaleden ev yapmışlar?
Kale değil babacığım, kayadan.
Neden ya?
Gün batana yetişirseniz mükemmel bir manzarayla karşılaşıyorsunuz. Oh.
Güneş tam orada.
Evet, iyi ya. Hep sökmüşler taşlarını.
Baba gel şurada ne diyor?
Burada da bir kilise varmış.
Oku bakalım.
Kilise var diyor.
Taksiyarhis Kilisesi, 19. yüzyıl. Bakalım, kiliseyi gerçi kapatmışlar.
Taşlarını hep sökmüşler.
Aa, bir saniye, hatırladım ben burayı. Biz buraya yıllar önce geldiğimizde kilise açıktı.
Evet.
Hatırladın mı? İçine girmiştik hatta. Ama şimdi kilit vurmuşlar ve taşlarını hep sökmüşler. Bakar mısınız? Ne kadar kötü olmuş. Bu arada Kayaköy'ü Rumlar döneminden kalma bir köy. 1923 yılında mübadele döneminden sonra da Türkler yaşamaya başlamış. Köyde ağırlıklı olarak Rumlar yaşıyormuş. Ve bu köyün adına Levissi adını koymuşlar. Ama Türkler yaşamaya başladıktan sonra Taşlıköy olarak devam etmiş köyün ismi. O ne?
Bayrak var, kale var herhalde.
Ancak Türkler de bu köye alışamamış ve göç etmeye başlamışlar. Daha sonra kaderine terk edilmiş bu köy.
Ve daha sonra köy.
Ondan sonra Fethiye depreminden sonra da birçok köy hasar almış ve hiçbirisi onarılmamış haliyle. Ve biz buraya dolaşırken böyle hayalet bir şehir dolaşıyoruz hissi yaratıyor. Ben kestim.
Kendin pişir, kendin ye. Cimbal'ındayız. Fethiye, Kayaköy'ün en meşhur restoranı değil mi?
Evet.
Aşırı kalabalık ama rezervasyon yaptırmadan bence gelmeyin. Gerçi biz de yaptırmadık ama zor da olsa bulduk.
Hele hafta sonu hiç gelmesinler. Hafta sonu hiç gelmesinler.
Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Dün Kayaköy'ündeydik ve akşam yemeğinde de Kayaköy'de bir restoranttaydık. Neydi adı?
Cimba.
Cimbal adlı bir restoranttaydık. Gerçekten yemekleri mükemmeldi. Yani Fethiye'ye uğrarsanız mutlaka gelmelisiniz. Bugün Fethiye'de Boncuklu Koy'da Sea Me Beach'te olacağız. Akşamı da Patara. Boncuklu Koy'unda ve Patara plajında görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Çok güzel.
Buraya gelmeden önce mutlaka rezervasyon yaptırmalısınız arkadaşlar. Ben bir hafta öncesinden falan yaptırmıştım rezervasyonumuzu. Aklınızda bulunsun.
Ya şunlardan birisi herhalde.
Ha? Birine soralım. Bu tarafta olması lazım. Çünkü çocuksuz alan burasıydı. Çocuklu ve çocuksuz alan diye ayrılıyordu çünkü. Sorarız.
Bir de ben.
İlk önce sen gir.
Deniz muhteşem.
Çöplerimizi nereye koyacağız?
Öyle.
Bu yan tarafta da hemen halk plajı var arkadaşlar. Girişleri 75 TL kişi başı. Diğer tarafın girişi de 100 TL.
Evet. Havuz gibi.
Anne gel.
Şu şekilde. Ama şiddetle önerilir.
Baba. Baba.
Denizin temizliği ve berraklığı. Bakar mısınız?
Gitmeden önce şu yüzümü de bir çantamı koysana.
Harika bir koy.
Ya şunlardan birisi herhalde.
Saçımı yapmak ister.
Boncuklu Koyun'dan sonra şu an Patara kum tepelerindeyiz.
Patatesler. <laughs> Hayır, onun ismi ne?
Dehşet bir araba sırası vardı.
Hayır, orası.
Biz gün batımına yetişmek için aslında daha erken çıktık Boncuklu Koyun'dan. Gün batımına da yetiştik. Ama çok fazla dediğim gibi araba sırası var ve çok fazla da kişi var. O yüzden otopark alanı gibi bir şey yok bu arada. Bilginiz olsun. Yani herkes gün batımından bir saat önce falan gelmiş. Arabalarında bekliyorlar gün batımını. Biz de gün batımına yetiştik bu arada. Ve bir sürü insan. Şu köşe tam en güzeli. Sen şöyle çekil dur, videoyu başlattım, ben yürüyeceğim sadece. Fethiye turumuz bu şekilde geçti arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sormak istediklerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Fethiye'ye yolunuz düşerse mutlaka Boncuklu Koyun'a, Patara'ya, Kayaköy'e uğramanızı tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel bir tatildi bizim için Fethiye. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka gezide görüşmek dileğiyle. Bundan sonraki tatilimiz daha doğrusu Kaş olacak. Kaş'ta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.